Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu çekme belgeli ATV motorlara nasıl plaka çıkartabiliriz? Bununla ilgili de çok soru geldi arkadaşlar. Onun için böyle bir video çekme ihtiyacı duydum. Arkadaşlar öncelikle herhangi bir kişiden almış olduğunuz ATV motorunuzun çekme belgesiyle beraber bir sigorta şirketine gidip önce ATV motorunuza sigorta çıkartıyorsunuz. Daha sonra ise araç muayene istasyonundan randevu alıp araç muayene istasyonuna gidiyorsunuz. Şöyle bir husus var arkadaşlar bu konuda. İstasyona gittiğiniz zaman orada motorunuz, örnek veriyorum, kaç senedir trafikten çekilmişse, örnek veriyorum 2014 yılında trafikten çekilmiş. Siz 2020 yılında almışsınız. 6 yıl içerisinde örnek veriyorum 3 defa vizeye girmesi gerekiyor ise o 3 defa vize ücretini cezasıyla beraber ödedikten sonra muayeneden geçebiliyorsunuz. O ücreti ödemeniz gerekiyor. Ücret ödemesini yaptıktan sonra ise motorunuzla muayeneye giriyorsunuz. Muayeneden geçtikten sonra ise herhangi bir ağır kusur olmadığı müddetçe bir defada geçebilirsiniz. Ancak yine nedir onları bir hatırlayalım. Sağ sol sinyallerimize, dörtlülerimize, uzun kısa farlarımıza, frenimize ve lastiklerimizin bitmemesi gerekiyor. Bunlara dikkat ederseniz genel olarak bunlara çok bakılıyor. Bir de motorunuzun şase numarası önemli. Buna da bakıyorlar. Ağır bir kusurunuz olmadığı müddetçe bir defada geçebilirsiniz. Geçtikten sonra ise notere geliyorsunuz ve yeni ruhsatınızı çıkarıyorsunuz. Ruhsat ücreti her yıl güncelleniyor. Şu an için 2021 yılı için ne kadar, o konuda hiç bilgi sahibi değilim. Onu da yaptırdıktan sonra yeni ruhsatınızı aldıktan sonra ise son işlem olarak şoförler odasına gidiyorsunuz. Orada arkadaşlar plakanızı bastırıyorsunuz. Yanılmıyorsam şu anki bir tane plaka bastırma ücreti 30-35 lira civarı. İsterseniz eğer yine de motorunuzun üzerinde bir tane plaka kullanacaksanız dahi iki tane bastırabilirsiniz. Çünkü ben 0 ATV motoru aldığımda bana sorulmuştu. Hani isterseniz bunu şoförler odasındaki görevli bana sormuştu. İsterseniz iki tane bastırayım. Hani olur da plakanız düşer, kırılır, kaybolur. Yine bunu takıp kullanabilirsin diye. O tamamen size bağlı. İsterseniz iki tane bastırırsınız. Çok ücreti pahalı değil. Dediğim gibi 30-35 lira civarı.
Onu da aldıktan sonra arkadaşlar motorunuza plakanızı takıp gönül rahatlığıyla trafiğe çıkıp ATV motorunuzu kullanabilirsiniz. İşlem ve prosedürler bu şekilde arkadaşlar. Neydi? Önce sigorta yaptırıyoruz. Daha sonra araç muayene istasyonundan randevu alıp gidip motorumuzu muayeneye sokuyoruz ve geçmişteki muayene ücretlerini cezasıyla beraber ödedikten sonra muayeneden de geçtikten sonra notere gelip yeni ruhsatımızı alıyoruz. Ruhsattan sonra ise yeni plakamızı şoförler odasında bastırıyoruz. Daha sonra ise plakamızı motorumuza bağladıktan sonra trafiğe çıkabiliyoruz. Böyle arkadaşlar prosedür. Umarım faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.